Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES iki bin on beş oynuyoruz. Çok uzun bir aradan sonra dördüncü bölüm müydü, üçüncü bölüm müydü çekiyoruz. Ee, niye seri devam etmiyordu? Çünkü seri ilgi almıyordu. Ama ben yine de devam ettireceğim. Belki ilgi görür. Abonelerimiz artar. Ee, neredeyse her gün atmaya çalışacağım artık. Kanalımız elli aboneye yaklaşıyor. Hayırlı olsun diyorum. Ama abone sayısı daha az. Çünkü kanalda sekiz yüz doksan tane görüntülenme sayısı var. Ve beş, elli abone az geliyor bana. Ee, neler yaptım? Oyunun sesini kıstım. Telif hakkı olayı yüzünden. E, direkt devam edelim. Şuradan buydu, tamam, seçelim. Ve maç sürelerinde on beş dakika yapacağım. İlk on birdeymişiz. Ve genel ayarlardan da Süperstar yapacağım. on beş dakika yaptım. Şuradan antrenman, tamam, ayarlamışız biz bunları. Şuradan şuna vermek istiyorum. Defans tamamen kıs. Şunları da şöyle kısayım. Beceri edince mesela uzun mesafe süresi. Şöyle altı saniye verelim. Tamam, hazırız şu an. Başlayabiliriz. Zamanı ileri alalım. Maça git. Ve bu arada da bilgisayarımın özellikleri çok iyi. Altta atacağım bilgisayarımın özelliklerini, ancak kasıyor oyun. Nedenini biliyorsanız yorum olarak yazarsanız sevinirim. Buradan da bir bakalım. Tabii her şeyi unuttum oyundaki. Tamam. Benim ışık gücümüz. Hangisi şuttu falan hepsini unuttum. Çünkü bayağı büyük bir ara verdim. Ne zamandır da oynamıyordum. Ee, bu kanal normalde Minecraft ağırlıklı bir kanal olacaktı.
I'm your commentator, John Champion, and summarising today is Jim Beglin.
Ama PES videoları da sevildiği için PES videoları çekeceğim.
Thanks, John. Hello, everyone. I mean, what an atmosphere we've got in this stadium today. It's all very, very exciting.
Şuradan oyunun sesini kısayım. Hepsini şöyle dokuza alalım. Ve başlayalım. Hadi. Aykutcan Karaçay yaptı pasını, şimdi hangisiyle koşuyorduk onu bile unuttum.
We're now underway.
Tamam, evet. Şimdi Karaçay.
Abi E ile koştuğuma eminim değil mi?
An unfair challenge deemed a foul.
Aynen öyle dedim. Direkt faul'e maruz kaldık. Sizden bir pasınızı isteyeyim. Diyeceğim de atmadılar.
Piatti.
Hemen dalmam lazım.
Banega.
Şu tarafa git diyor.
Carlos Bacca. Umbia.
Geldim. Hadi alın lan.
Juanfran. Vyntra. David Navarro.
Pas.
Pedro Lopez.
İlerliyorum. Önüne bıraktım. O da bana attı.
Sissoko.
Abi vuramadım.
Cuts it out.
Gelmedi. İyi atak yaptık.
He's not taking any risks there.
Böyle devam etmek istiyorum.
Banega. Tremolina.
PES videolarını bayağı bir arttırmak istiyorum. İlgi görürüz diye düşünüyorum. Minecraft'ta genellikle Emir çekiyor.
Banega. Oh, he's lost it.
Ya Minecraft'ta o kadar da iyi oynamadığımız için el çıkarmakta zorlanıyoruz.
Juanfran.
Ben ve ben de Emir'de.
He's on a real charge.
Abi atamadım, çok kötü attım.
Banega.
Banega. Spikerlik yapmak istemiyorum.
Papakuli Diop gives away a free kick.
Doğru, ya doğru söylemek gerekirse ben bu PES serisine Forever Gamers'tan özenerek, yani Forever, Forever Gamers'tan bir şeyler esin, esinerek yaptım.
Played in accurately. Piatti.
Onlar kadar iyi olmasam da onlar kadar iyi olmuyor amaçlıyorum.
Trying to keep hold of it, but it's hardly easy.
Çünkü onları gerçekten çok seviyorum ve çok takdir ediyorum.
Difficult to choose between these two sides.
Çok iyi çekiyorlar bence.
Not many chances as yet.
Oradan orta vur gelmedi. Bana atacaktım ya. Ben de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı.
Trying to keep it in the face of strong opposition pressure.
Attım da bir mal adam. Adın ne lan senin?
Forward it goes.
Kayacağım seni. Koş. Yani bu bölümde bayağı duyuru oldu.
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Pek mi yapıyorsunuz lan? Taşak mı geçiyorsunuz benimle?
Sissoko.
Şuradan pas istedim.
Well played. That got them out of trouble.
Kafayı vuramadım. Ya abi güçlerimiz çok düşük olduğu için neredeyse top kontrolü sıfır.
It's Banega.
O yüzden çoğu bir omuz omuzalarda hepsini kaybediyoruz.
Tremolina. Ball stolen.
Abi güzel attın da devamını getirmen lazım.
Both sides deadlocked.
Abi offside offside bana atma.
Driven in. Once more a chance.
Vur, oha. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ben offside.
No, flags up. Just wandered offside, I Think.
Abi tek, tek suçum şuta basmak. Başka hiçbir suçum yok. O güçler o kadar düşük ki. Top kontrolü sıfır dediğim gibi.
Carlos Bacca. Banega. Tulofer. Banega.
Lan onu yemeyin lan.
Whacks it. Not this time.
Oha adam güzel çekti.
Long way off that.
Well, that's understandable because they haven't found it easy against this defence.
İzleyeyim mi? Göremedim tam.
And shooting from that sort of range, it's not the answer.
Yani. Yaklaşmışlar. Pas istedim. Atma lan.
Going forward with purpose. A goal for Sevilla.
Abi gol. Abi ne oldu anlasam?
No doubt about that one.
Gol nasıl?
A finish out of the top drawer.
Kalecinin ne? Küfür etmek istemiyorum ama ne yaptı lan bu mal?
Well, once upon a time I was harsh on goalkeepers, but now I'm more sympathetic because the ball moves all over the place these days, and we've just seen it again.
E bildiğin adama atmışım. Tövbe yarabbim ya, küfür ettirecek. Hayatımda ben bu kadar mal bir kaleci görmedim. Adına sıçtım. Adı ne lan senin? Marino. Sevmedim seni. Abi transfer olacağım ben.
Sevilla in front by one goal, hoping for more.
Şimdi direkt başladım.
Oh, they've done well to take the lead there, but they can't let their opponents back in.
Abi ya geçemedim. Aslında orada çalım şekilli yapacaktım da.
They have to stay focused.
Gücü sıfır olduğu için hiçbir bok yapamıyorum. Abi ne yapıyorsunuz lan siz?
Villa. Banega. Koke. Juanfran. Gavilan.
Abi çok kötü attın ya.
No, needed a better ball there.
Güzel yerdeydi de.
Tulofer.
Çok kötü attın.
Tremoulinas.
Şimdi ben şöyle bir gideyim.
Papastopoulos.
Bastır. Basamıyorum ki. on beş dakika çok mu uzun oldu, bana mı öyle geldi?
There'll be a throw-in.
Abi güzel bir pas denemesi ama olmadı.
Banega. Villa.
Abi efsane olun.
Tulofer.
P S başladığımdan beri hiç oynayamıyorum.
It's Banega.
Ama en sevdiğim efsane olundur. Ana ligden daha çok seviyorum. Al sen şöyle. De amına sokayım ben.
Keeper gets a hand on it.
Kendimi
Juanfran.
o kadar kötü oynuyorum ki alışmam lazım.
Vintra. David Navarro.
Taktiklerimi hatırlamam lazım. Kaçsana. Zenci.
Sissoko.
Abi senin atacağın pası sokayım.
Pedro Lopez. The shot here.
Abi çok bastım. Uf direkt.
Saved by the crossbar.
Abi çok güzel çektin onu aslında. Ama direkt. Abi topu kaybettim ya.
Banega, who's just added his name to the score sheet.
Abi çok güzel çekmiştim orada.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
O gol olması lazımdı. Onun gol olması lazımdı.
David Navarro.
Olmadı.
Pedro Lopez.
Atsan diyorum güzel olacak. Ben de şuradan onu attım.
He plays it through.
Abi çıkarmayacaksın. Senin aklına
Mbia.
Ya geç kaydım.
Banega.
Bir gol atmamız lazım. bir sıfır yeniliyoruz. O golü de ben atsam süper oldu.
Koke.
Zaten altmışıncı dakikada kesin çıkarır. Bir klasik alamadım.
Banega.
Ben şahsen bir Galatasaraylıyım ve Fenerbahçe'ye yenildik bir sıfır.
Mbia. Tremoulinas.
Biraz da futboldan bahsedeyim. Futbol bilgim var bayağı, bayağı bir var.
Banega.
Ee, bence yani Fenerbahçe bizden daha iyi oynamıştı, o kesin.
Koke.
Ama hala lideriz. Yani
Tremoulinas.
moralimizi düşürmememiz lazım ve ileriki maçlara bakmamız lazım.
Banega. He decides to shoot.
Ama nasıl sokalım, nasıl?
He can't be too happy with that.
Arkadaşlar çok küfür ediyorum çünkü sinirliyim. Ulan ne oluyor lan? Videolarda artık küfürleri az etmeye çalışacağım. Bak bak.
Vyntra. Gavilan.
Öncekinde de böyle atsa. At bana.
Sissoko.
At.
Juanfran.
Atsana. Pas da istemiyorum.
Piatti.
He tamam. At. Süper pas taştı. Orta. Abi oynatayım bu pas.
Pass cut out. And he's pretty grateful to get that clear.
Mesela topu alır almaz bana atsalar.
Well intercepted. Saw the danger and got to it.
Atamadılar. Banega. Galiba birinci golü attı.
Plays the ball out wide.
Abi tehlikeli atak, kontra atak diyeceğim de yok.
Looking to exploit the space. Banega.
Helal lan. Sonunda seni beğendim. Şu an bilgisayarım
Sissoko.
fan seslerini duydunuz mu daha demin bilmiyorum da birden ısındı.
Juanfran.
Laptop benimkisi maalesef. Hadi vur kafayı. Abi senin gücün ne? Adam olsun pas atacağım. Sen al bari.
Papakuli Diop. A robust challenge.
Abi bildiğin faul. Engelledi beni.
forty minutes played. Koke.
Çok kötü. Böyle olmamalı.
Banega.
Topu alın abi, ilk yarı bitmeden bir gol yapmamız lazım.
Koke. Mbia.
Online lig serisine de başlayabilirim.
Deulofeu.
De bilmiyorum. Efsane olan daha mı güzel geliyor?
Tremoulinas.
yetmiş F P S oluyor şu anda.
Mbia. Banega.
Daha bir şöyle top çeviriyorlar ya.
Tremoulinas.
Taktik ne lan onların, merak ettim. Abi top çevirmeli kesin. O kadar heh, araya girdim.
Ball was taken. He's going on his own.
Al sen şöyle top.
Papakuli Diop.
Hadi ilk yarı bitmeden bir gol.
Piatti.
Hadi abi. Abi.
Shoots.
Abi gol mükemmel attım be. Süper bir gol kontrol. Abi çok güzel ya.
There's the benefit of pinpoint accuracy.
Aynen çok güzel. Süper attım. Gerçekten de şu an süper attım. Ve gücüm de çok kötü. Çok yavaş vurdum ama etkili vurdum. Yani, tamam çok güzel vurdum. Kıyafetlerim de hep kirlenmiş. Yakışıklıyım yani. Golü tekrar izleyelim. İşte yirmi beş numaralı formamla ortaya kaçtım. Oradan orta defansa çaktı. Bir göğüs kontrol. Süper bir şut. E gol. Şu şutu yakından bir izleyelim. Devam ettim. Şu an hızlandıralım. Şu açıyı. Bakın şuradaki şuraya bir geriye sarayım. Bakın şuradaki göğüs kontrol ve şu süper bir şut. Bugün çok iyi oynuyoruz bence. Top çalmalarımız da yüksek.
So we resume with the scores back level.
Ve şey e,
Oh, this is real tit for tat stuff. It's difficult to see which one has the drive and determination to come out on.
nasıl desem, bir şutumuz direkten döndü, bir şutumuz gol oldu ve ilk yarı bir bir bitti.
There is the referee's whistle to end the first half.
That was a fantastic forty-five minutes of football.
İlerleyelim.
I'm really hopeful of more of the same in this second half.
İkinci yarıya direkt başlayalım da oyunda mıyım acaba? Aynen.
One all as it stands, so nothing to separate them.
Bu yarıda abi araya girdim ama top bana çarpmış mıydı? Hmm.
Carlos Bacca.
E, top bize mi?
Vyntra.
Süper bir pas. Hadi yetiş. Ortada adam. Açılma. Ya of, abi keşke açılmasaydı. Belki bir tane daha da atabilirdim.
Juanfran.
Pas istemesem çok iyi olacaktı.
Danger averted for the time being.
Vurdurmadı zaten. Ah yok.
This goes for a throw-in.
Abi enerji çok düştü. Hangisini atsam güzel olur? Direkt atayım ya, hiç uğraşmadan.
Possibility here.
Abi çok kötü vurdum ya.
That is way off.
Plase vurmaya çalıştım da olmadı.
He caught that one right on the meat. Cracking effort.
Yapamadım plase. Kendime oyun kolu alsam aslında güzel olur. Şöyle Logitech'in bir tane.
Tremoulinas.
Yani çok tatlı olur da.
Tulofer.
Para biriktirmem lazım.
Mbia.
Okul da var. Pek video çekemem.
Koke. It's Banega.
Carlos Bacca.
Hadi abi. Tamam kaleci.
And that's gone straight to the keeper.
Hadi lan. Hadi.
Gavilan.
Hadi. Hadi buralara atma. Hadi ilerle. Pas istesem mi diye düşündüm.
Juanfran.
Hayır, atak ilerliyor. İstememe gerek yok. O bana atar. Abi atamadım. Vur. Abi ya adam çok güzel pas attı da.
Cleared away for safety.
Ben de ona güzel pas atmıştım.
Sevilla have got possession back.
Kay. Abi hayır, bir şey yok, bir şey yok. Diyeceğim mi? Hakem görmedi. Adamın topuna çaktı. Atak tehlikeli.
Banega lifts it over the top. Opportunity for a goal.
Hayır. Hayır abi. iki bir olmamalı.
A goal for Sevilla.
O gol olmamalı Sevilla.
Find some words to do justice to that goal.
Senin.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers.
Abi oyundan çıkacağım zaten. Enerjim sıfır.
That's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Güzel bir pas. Abi koşamıyorum. Koşabilsem.
They now lead by one goal. Oh, good challenge.
Abi hareket edemiyorum ya.
He's got it back.
O kadar yorulmuşum ki. Abi foul verme.
And there's a foul.
Zaten oyundan çıkacağım. Dakika kaç? elli sekiz tamam. Paraca kullanma.
The ball is with Banega.
Top kimde? Onlarda mı?
Bursting forward. Banega puts it away.
Gol. Abi şu an bize mahvediyorlar. üç bir nedir?
Two goals to the good, and they're set fair.
üç bir nedir?
So fiercely was that hit, it nearly removed the net from its rigging.
Videonun başına
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
videonun başına intro koysam mı? Al abi sen ilerle.
So we resume, and the gap is now two.
Hep atağı başlatan benim. Oradan bana güzel bir pas.
Well, they've got themselves into such a good position now with a two-goal cushion.
Abi bu abi yetiş yetiş yetiş.
I wouldn't like to be in their dressing room if they let this one slip.
Vur. Lan oğlum. Abi küfür ettirtti. Nasıl atamadım mal lan bu adam. Abi o şutu nasıl atamadı ya? Abi ben orada pasımı veriyorum.
Carlos Bacca playing an hour.
O orada boş kale diyeyim, artık boş kale atamıyor.
To Lefebvre. Real pressure from the opposition there.
Ne saçma ya.
Juanfran.
Abi çok kötü hareket yaptım.
Carlos Bacca.
Atak başladı. Oh, helal lan.
He's looking to find his front men.
Hadi abi bir gol atayım bari.
Gavilan
Offside.
pumps it upfield.
Ben de attım.
Played in accurately.
Abi ya atak.
He was well positioned.
Son.
Good defending there.
Şu defans.
Break is on.
Abi niye bana çarpıyor bu top?
Koke.
Şu an takımı batırdım.
It's Banega.
Eminim ona. Hayır. Bir gol daha da olmamalı. Abi o kadar yorgunum ki şu an.
Good possession in this spell, but lacking any real penetration.
Güzel pas attım. Orada topu sakladım. Ya.
Gavilan.
Senin atacağın pasın
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there. Didn't even give him the space or, or the room to turn. And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue.
dakika altmış dokuz. Sen al. Sen de bana, ben ilerleyeyim diyeceğim de ayağımdan açtın topu.
Sissoko.
Helal.
Sissoko.
Ya ben seni
Showed a great desire to get to the ball. He just couldn't do much with it.
zaten yorgunum, koşamıyorum. Koşabilsem neyse. Vur helal. Tamam, pasımızı attık.
Papakuli Diop. Vintra. Juanfran.
Abi ya kafa vuramıyor adam.
Didn't have any luck with the through ball there.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through.
Hiçbir şey yapamıyor ya. Gücü o kadar düşük ki.
It was, um, it was a bit over ambitious, but I like his thinking.
He's bursting forward.
Abi engelleyin. Engelleyin. Tamam kaptan.
Away to safety.
Koş.
Gavilan. And the defence does its job.
Abi ya kafaya da çıkamıyor.
They get it away.
Ben böyle saçmalık görmedim.
Carlos Bacca.
Hiçbir şey yapamıyorum.
David Navarro. Papakuli Diop. Sissoko.
Hadi.
Gavilan.
Hadi. Abi topu nasıl kaybedersin sen?
Sevilla have possession again. They do well to retain the ball.
Top kimde lan? Hadi kaleci açıl. Tamam helal.
The keeper there to make the catch.
Koş diyeceğim de.
Pedro Lopez.
Güç olsa koşacağız. Pas istesem mi? Güzel geçtim. Şimdi abi atamadım.
Sevilla were very fortunate to get away with that there.
O kadar çalım attım adama. Bir pas atamadım.
Koke looking to play on the break.
Abi ya. Bir gol daha atmam lazım. Yenilsek bile benim atmam lazım.
Banega.
Yenilmek hiç umurumda bile değil. Umurumda olan puan kasmak. Gol atıp puanımı yükseltmek.
Little in the way of subtlety in that tackle.
Abi faul yok, faul yok, faul yok.
Tamam.
Pedro Lopez.
İlerle. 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 Pas atma. Abi çok açıyor ayağından.
Fine tackle, stopping him dead in his track.
O kadar çok açıyor ki ayağından topu. Hadi abi son bir gol. Son dakikalar bir gol.
Full-time whistle within sight.
Dal dal ya.
Forward it goes.
Hadi engelleyin.
Ably dealt with by the defence.
Abi bir gol.
And the ball has been cleared. He's looking to find his front men. Ah, good interception, just what they needed.
Atamıyorsun ya. Ne kadar iğrenç oynuyorum. Hemen direkt pas istedim.
Banega.
Abi yok ya, olmayacak. Ne yapsam şu an?
They could be in here.
Abi pas at. Ya bitirme bitirme.
There's the final whistle. Well, they'll surely be ruining some of those missed opportunities. Always a disappointing result, coming away with nothing from the day's efforts.
Abi güzel maç oldu da bizim forvetler altı buçuk puan aldı.
Look, that's what supporters love to see. Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
Kötü benim için. İleri diyelim. Şimdi bunun render'ı upload'ı bana girecek. Real Madrid beş sıfır kazanmış. Barcelona altı dört, Atletico Madrid üç bir. Şu an ligde dokuzuncuyuz. üç galibiyet, üç mağlubiyet. yetmiş iki puan. dört maçta altı nokta sekiz. iki tane de golümüz var. Diğer maç Cordoba'yla. Şimdi ben video depolayacağım. Yani bunları şimdi atmayacağım. Yarın falan hepsini açarım. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların daha sık gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin, yorum atın. Yani size kalmış, istediğinizi yapın. İyi günler, iyi oyunlar. Oyuncu kardeşlerle beraber kalın.